Türkiye, Avrupa Birliği Mali İşbirliği kapsamında yürütülen projeleri sizlerle buluşturduğumuz programımızın bu bölümünde, ünlü düşünür Goethe'nin "İnsan kendini yalnızca insanda tanır" özdeyişine atıfta bulunacak ve farklı coğrafyalardan, farklı kültürlerden insanları bir araya getiren programları ve projeleri sizlerle buluşturacağız. Son yıllarda ülkemizden birçok gencin faydalandığı ve pek çok Türk gencinin Avrupa'yı tanımasına vesile olduğu kadar Avrupalı gençlerin de Türkiye'yi tanımasını sağlayan öğrenci değişimi imkanları şüphesiz ki tarafların karşılıklı ön yargılarından kurtulmasına hizmet ediyor. Programımızda Jean Monnet Burs Programı, Erasmus olarak da bilinen Erasmus Plus Yükseköğretim Programı'nı ve Erasmus Plus Gençlik Programı'nı ekranlarınıza taşıyacağız. İlk olarak Jean Monnet Burs Programı ile başlıyoruz. Ülkemizin Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecinde kamu kurum ve kuruluşlarımızdan özel sektöre, sivil toplum örgütlerinden üniversitelere, diğer bir ifadeyle toplumun her kesiminde Avrupa Birliği ile ilgili konuları takip eden ve bu konularda uzmanlaşmış insan kaynağına ihtiyaç duyuluyor. Bu ihtiyaçtan hareketle Jean Monnet Burs Programı, 1989 yılında Türkiye Cumhuriyeti ile Avrupa Komisyonu arasında imzalanan bir anlaşma çerçevesinde oluşturuldu. 1990-1991 akademik yılında ilk bursiyerlerine Avrupa Birliği üyesi ülkelerde eğitim imkanı sağlayarak başlayan Jean Monnet Burs Programı, Türkiye'nin en uzun soluklu Avrupa Birliği projelerinden biri olma özelliğini taşıyor.
Aradan geçen 25 yıllık sürede 2000'i aşkın bursiyer, Jean Monnet bursundan yararlanarak Avrupa Birliği üyesi ülkelerde Avrupa Birliği ile ilgili konularda yüksek lisans ve araştırma yapma imkanına sahip oldu. Programın başlangıcından günümüze bursiyerlerimize tahsis edilen 59 milyon avro tutarındaki burs, programın büyüklüğünü ve başarısını ortaya koyar nitelikte.
Özellikle eğitim alanında yürütülen bu proje Avrupa Birliği sürecinde Türkiye'de AB konularını bilen nitelikli personel, nitelikli eleman yetiştirilmesini hedefleyen bir program. Jean Monnet Burs programının çerçevesi geniş. Hem kamu kurumlarında, hem sivil toplum örgütlerinde, hem özel sektörde, hem de üniversitelerde AB ile ilgili çalışan ya da çalışmak isteyen üniversite öğrencileri ve akademisyenlerine açık bir program. Dolayısıyla Türkiye'de hemen hemen toplumun tüm kesimlerinde AB ile ilgili olaraktan uzmanlaşmak isteyen, bilgi edinmek isteyen kitlelere yönelik bir program Jean Monnet Burs Programı. Her yıl Avrupa Birliği Bakanlığı tarafından yapılan bir duyuruyla kamuoyuna Jean Monnet Burs Programı duyuruluyor, bilgilendiriliyor. Bu kapsamda da belli bir süre içerisinde Avrupa Birliği üyesi ülkelerde eğitim almak isteyen, özellikle yüksek lisans seviyesinde eğitim almak isteyen kişiler gerekli belgelerini tamamlayarak başvurularını yapıyorlar. Jean Monnet Burs Programı kapsamında üniversitelerin son sınıf öğrencileri, yüksek lisans ve doktora yapan öğrenciler, üniversitelerin akademik personeli, kamu kurumlarında çalışan personel, özel sektör ve sivil toplum örgütlerinde çalışan kişiler başvuru yapabiliyorlar.
Jean Monnet bursuyla Bursa'daki Uludağ Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olduktan sonra Londra'daki eğitimime devam ediyorum şu anda. Burs bana her açıdan çok destek oldu. Zaten lisans eğitimim boyunca da Avrupa Birliği'nin bana sağladığı bütün desteklerden yararlanmaya çalıştım. Bu burs programı ise daha çok akademik alanda kendimi geliştirmeme yardımcı oldu.
Burs kapsamında kişilerin üniversitelere kayıtları esnasında ödemek zorunda kaldıkları üniversite öğrenim giderleri, bir kereye mahsus olmak üzere yol giderleri, o ülkede aylık geçim ücreti adını verdiğimiz o ülkedeki masraflarını karşılayabilecek bir tutar ve aynı zamanda da kitap masraflarından vize masraflarına kadar çok geniş bir alanda Burs ödemeleri kapsamında destek sağlanıyor. O yüzden de AB konusunda uzmanlaşmak isteyen, çevre alanından tarım alanına, balıkçılıktan bölgesel kalkınmaya, tüketici haklarından gümrük birliğine, AB'nin genişleme politikalarından Türkiye-AB ilişkilerine kadar çok geniş bir alanda bu alanda çalışmalar yürütmek isteyen insanlara imkanlar, uzmanlaşma imkanları sağlanıyor. Bu çerçevede bu alanda çalışmak isteyen, AB konusunda kendini geliştirmek isteyen ve uzmanlaşmak isteyen herkes için de önemli bir program.
Buraya geldiğim zaman buradaki imkanların bana sonuna kadar açık olduğunu gördüm. Kütüphaneleriyle olsun, saha çalışmaları olsun, insan hakları alanında Londra'nın bana çok fazla, çok güzel destek sağladığını düşünüyorum. Bütün kaynakların ulaşılabilir olduğunu gördüm burada.
Ve Jean Monnet Burs Programı'nın ardından Benim Avrupalı Kentime Erasmus Plus Yükseköğretim Programı'yla devam ediyoruz. Her üniversite öğrencisinin hayali olan ve gençler arasında Erasmus yapmak olarak da bilinen Erasmus Plus Yükseköğretim Programı, yükseköğretim personeli ve öğrencilerinin eğitim, öğrenim ve staj amaçlı hareketliliklerini kapsamaktadır. Yükseköğretim kurumlarının birbirleriyle ortak projeler üretip hayata geçirmeleri, kısa süreli öğrenci ve personel değişimi yapabilmeleri için karşılıksız mali destek sağlayan programı, Türkiye Ulusal Ajansı Yükseköğretim Koordinatörlüğü'nde uzman olarak görev yapan Ercan Laçin bizlere anlatıyor.
Öncelikle Erasmus programı ülkemizde 2004 yılından bu yana gerçekleştirilmekte ve 2004 yılından bu yana yaklaşık olarak 85 bin öğrenci Erasmus programından faydalanmış durumda. Nasıl faydalanabilirler? İki yolla, bir eğitim yoluyla, bir de staj faaliyeti yoluyla faydalanabilirler. Erasmus öğrenim faaliyeti öğrencilerin, yani üniversite yükseköğretim kurumlarına kayıtlı öğrencilerin üniversitelerin yurt dışında anlaşmalı olduğu başka bir yükseköğretim kurumunda eğitimlerinin bir bölümünü geçirmeleridir. Bu bir dönem veya iki dönem olabilir.
Diğer bir faaliyetimiz de staj faaliyeti. Staj faaliyetinde öğrenciler mesleki yeterliliklerini geliştirmek adına yurt dışındaki bir kuruluşta 2 aydan 12 aya kadar çalışmaları veya iş deneyimi elde etmeleri şeklinde tanımlayabiliriz. Öğrenciler burada önemli bir konu, her bir eğitim kademesinde, yani lisans, yüksek lisans ve doktora kademelerinin her birinde öğrenciler 2 aydan 12 aya kadar öğrenim ve staj faaliyetlerini gerçekleştirme hakkına sahiptir.
Ercan Bey'e teşekkür ediyor ve programın başarıyla uygulandığı yükseköğretim kurumlarından biri olan Sakarya Üniversitesi'ne uzanıyoruz.
Aslında Avrupa Birliği ülkeleri sınırlar kalkınca birbirine yaklaştı. Zaten birbirine yaklaştığı zaman ülkeler ticareti, ekonomisi, eğitimi, her alanı birbirine benzeşmeye başlar. Aslında Avrupa Birliği de bu benzeşimi ileri taşıyabilmek için, dünya ile rekabet edebilmek için, özellikle Amerika, İngiltere ve diğer birimlerle rekabet edebilmek için eğitim alanında da çok önemli projeler başlattı. Bu projeler aslında işte Bologna süreci adı altında başladı. Projenin esası da eğitim öğretimi kişilerin yetkinliklerinin merkezine alarak etrafında akademisyenleri, öğrencileri, fiziki altyapıyı, yönetim biçimlerini, üniversitelerini değiştirecek bir model sundu. Aslında bu model evrensel bir modeldi. Üniversite olarak biz bu modele 2006-2007 yıllarında yoğun olarak başladık, girdik. Bir süreç geliştirdik ve bu alanda, yani Avrupa Birliği'nin geliştirdiği en önemli proje alanında biz iki kere Avrupa Ödülü aldık. Yani Türkiye'de bu ödülü iki kere alan tek üniversiteyiz. Avrupa Eğitim Ödülü. Şöyle düşünelim, uluslararasılaşmak, uluslararası bir aktivite kazanmak, uluslararası öğrenci bulundurmak veya başka öğrenci göndermek üniversitelerin temel işlevlerinden. Aslında ülkelerin bütçeleri ve sınırları daha önce çerçevesinde bunlar rakamlar bir elin parmaklarını geçmeyen mertebelerdeydi. Tabii bu projeler sistematik olarak çıkıp desteklendiğinde, yani buradaki yöntemler kolaylaştırıldığında bu sayılar yılda 500'e, 600'e kadar, 700'e kadar çıkan değerlere ulaştı. Bu bir üniversite için çok önemli bir fırsat. Yani 700 öğrenciniz başka bir ülkeye gidiyor. Mutlaka oradan gördükleri, çünkü biz öğrenciler geldiğinde onlarla da görüşüyoruz. Farklı ülkelerdeki, gidilen ülkelerdeki eğitimi, atmosferi, çevre, donanımı. Hatta biz onlara şunu da söylüyoruz. Yani siz orada gördüğünüz üniversitenizde olmayan öğrenciye yönelik ne tür Bir aktivite, faaliyet veya olmasını istediğimiz bir şey varsa biz onları burada somut olarak katıyoruz. Avrupa Birliği veya Ulusal Ajans Türkiye'deki bu süreci destekleyen hani birim bu zamana kadar bence çok başarılı bir süreç yürütüyor. Bunu şurada görüyoruz. Hem bu hibeleri destek vermede hem bununla ilgili üniversitelerin ortak toplantılarında, ortak fikir alışverişlerinde bulunmalarında, iyi örneklerin paylaşılmasında, az önce bahsettiğim gibi yani bu konuda oldukça iyi bir süreç yürütüyor ve bu konuda pek çok üniversiteyi bu sürecin içine kattı zaten bu çalışmalarıyla. Hem eğitimini vererek, hem izleyerek, hem parayı vererek tam bir hani bence profesyonelce bir yönetim anlayışı var zaten. Zaten hani bu Avrupa Birliği de bunları bu süreçte olmasını sağladığı için hani Türkiye'de onları da Avrupa Birliği değerlendiriyordur mutlaka. Zaten bu çağdaş iş yapma biçimi zaten. Parayı vereceksin, sonuçlara, çıktılara bakacaksın. Bunların verimliliğini araştırıp sonra daha ileri adım atacaksın. İyi gideni biraz daha destekleyip kötü gidene hesap sorma. Yani bu yöntemi benimseme, Ulusal Ajans da bunları benimsiyor. Yani tüm ilişkiler her zaman çok çok iyi olmuyor. Bizden hesap soruyor, bazen paramızı geri alıyor, bazen üste para veriyor. Bunlar bizi, yani bu tam bir çağdaş yönetim biçimi zaten. O bakımdan biz yani hem bakanlığımıza hem Ulusal Ajans'a bu konuda teşekkür ederiz. Yani bu bize uygun bir davranış.
Kesinlikle ülkemizde daha hafif bir eğitim olduğu için buraya fırsat bir insan olduğu zaman şöyle bir ifade edebilirim. Ona ciddi bir şekilde bu eğitim tutmak çok önemli fayda, çok önemli fayda çıkabilir diye düşünüyorum. Onun için onlar da her bir vakit önemli bir şekilde tuttuğu zaman ortaya çok önemli bir şey çıkabilir bizim ülkemiz için yani. Yani vatandaş olarak ülkemizde en azından bir şeyler, önemli bir şey değişmiş bir fayda var. Onun için buraya dedim bizim fırsat olunca yani ciddi bir şekilde çalışmamız gerekiyor.
Benim Avrupalı Kentime 17-30 yaş arası gençlerimize istedikleri bir Avrupa Birliği ülkesinde sosyal içerikli bir projede 2-12 aylık süreler dahilinde yer almalarına olanak tanıyan ve gençlerimizin gönüllü faaliyetlere katılımını teşvik eden Avrupa Gönüllü Hizmeti ile devam ediyoruz.
Gençlik programı temel hedef kitle olarak gençleri, gençlik çalışanlarını, gençlikle doğrudan veya dolaylı tüm kurumları hedef olarak alır. Bu kurumların ve bireylerin, gençlerin hem becerilerini hem de kapasitelerinin artırılması üzerine farklı programlar inşa edilmiştir gençlik programı içerisinde. Gençlik programı Erasmus Plus altında diğer öğrenim ve eğitim programlarından hariç olarak, yani örgün ve sargın öğretimin dışında yaygın öğrenimle gençlere ulaşmayı hedefler. Yaygın öğrenim kullanılan temel araç olduğu için müfredata dayalı bir öğrenim veya eğitim yok. Dolayısıyla gençlerin de herhangi bir mezuniyet, dil bilme gibi önlerini engelleyici kısıtlar da yok. Dolayısıyla bu yüzden gençlik programına ulaşım, gençlik programından faydalanmak nispeten diğer programlara göre daha kolay, daha ulaşılabilir. Türkiye'den bir arkadaşımız, 20 yaşındaki bir arkadaşımız, herhangi bir üniversite, lise, ilkokul veya ortaokul mezuniyet şartı olmaksızın, herhangi bir dil puanı aranmaksızın Slovakya'da, İsveç'te, Danimarka'da veyahut da programına göre Ermenistan'da, Mısır'da, Fas gibi bir ülkede, hatta daha farklı coğrafyalarda bir sivil toplum kuruluşunda 2 aydan 12'ye kadar gönüllü olarak çalışabiliyor. Yine yeme içme, konaklama, dil kursu gibi birçok masrafı program tarafından karşılanıyor.
GSM Gençlik Servisleri Merkezi 1985 yılında Türkiye'deki gençlerin kişisel, sosyal, kültürel anlamda gelişimlerine destek olmak, uluslararası platformlarda temsiliyetlerini sağlamak ve gençlik politikalarına katkıda bulunmak için kurulmuş bir gençlik örgütü. Aynı zamanda Türkiye'de gönüllülüğün gençler arasında yaygınlaşması, Avrupa Birliği fırsatlarının gençlere <clears throat> daha çok ulaştırılması için de çalışmalar yürüten bir örgüt. İki tane gönüllüye ev sahipliği yapıyoruz. 12 ay süren bir proje bu. Şu an İtalya'dan ve Slovakya'dan iki gönüllümüz var. Gönüllülerimiz kaldıkları süre içerisinde çeşitli kaynakları kullanaraktan Avrupa Birliği içerisindeki fırsatları gençlere duyurmak amacıyla bültenler, bilgilendirme toplantıları düzenliyorlar.
My name is Jana Adamovska. I'm from Slovakia. I work here as a volunteer through the EVS. The first time when I heard about EVS was when I was talking with my friend, and she recommended to me to go through the EVS to visit and work as a volunteer in another country, because now she's in Kiev, and for me it was really interesting opportunity, and it was like, wow, you can just travel somewhere to the country, wherever you want, wherever you choose. So it was really interesting. And then I started to find something for me, and I found the project Source of Information. For me it was really interesting, and then they choose me, and I arrived to Ankara in August. So I'm here more than 1 month. So my project, the name of my project is Source of Information. That project, the main aim or purpose my project is spreading information to the young people. The first time when I came here, I was in camp. That camp consisted just about working with young people and volunteer work, volunteer job.
Here, I mean in office, I'm here just the second week. So my project is just like in beginning. We will go with my volunteer partner, we will go to schools or universities. We will organize a meeting with young people and talking about opportunities to traveling and to reach or gain new abilities or a new experience with traveling. The benefit is that I think that in generally young people don't know about this kind of opportunities. For example, from Europe Union, because I didn't know as well. So that's why it's really good advantage for us to spread out this kind of information to the young people in universities and high schools and ATC. I think like, do not hesitate and travel, because I think it's a very big mistake when you just sit down at home and do nothing. So do not hesitate and travel.
Bu program gençlere ne katar? Bir kere kendi ülkelerinden dışarıya çıkmak için müthiş bir fırsat. Yani ben mesela kendi gençliğimi düşündüğümde bizim yaşlarımızda dışarıya çıkmak için çok daha az fırsatlar vardı. Şu anda hiçbir limit olmaksızın sadece bu programı yapan derneklerden bir tanesine başvurmak kaydıyla bir genç arkadaşımız bundan faydalanabilir. Gittiği dernekte kendi yaşıtı farklı ülkelerden gençlerle birlikte çalışabilir. Burada bir farklı kültürden gelen insanlarla ortak sorunlara ortak çözümler üretmeyi öğrenecekler. Yani farklı kültürlerle bir arada çalışmayı, önyargılardan kurtulmayı, daha geniş bir açıyla etraflarına bakmayı öğrenecekler. Oradaki derneklerin çalışmalarından elde ettikleri tecrübeleri kendi ülkelerine döndüklerinde birlikte çalıştıkları kurumlara aktarabilecekler. Bu Avrupa Gönüllü Hizmeti'nin hemen ilk planda söyleyebileceğimiz faydalardan birkaç tanesi.
My name is Ave Palm. I'm from Estonia. I've been here for about a month now. My project is it's about visiting work camps that are in Turkey and asking questions from the volunteers and also from the leaders, and just asking how they came there and what's their purpose there and why they chose Turkey, why that camp. And then after that, we are gonna put together like a magazine about it, like all the work camps and all the people that were there. After the camps, we are gonna put together a magazine, and it's just gonna describe all the camps and what we were doing there, and just like an introduction of the camps. Right now, we are in the part that we have gone to the camps. There is also another girl from Estonia, so we are going to do that together, the magazines. We have gone to the camps, and now we have to like gather the information and all the photos that we took and just like start putting together the magazine. So that's the part where we're at. I think it's really good that it's like an opportunity to introduce what are the opportunities that people can have with these camps and what are the things that are done there. I mean, probably people don't really know what work camps might be, but if we do this and if we describe what we did there, then it's like really, I think, a good thing to maybe, what's the word? Like, advertise. <laughs> It's really good to advertise the camps so more people would come and would be like open to it and take part. Yeah, I would definitely recommend. I mean, this, for me, I think it's a really good opportunity to like evolve as a person and to get so much more experience in another country, another culture. I mean, Turkey right now, it's so welcoming. The people here are so welcoming and I really like it. So I think it's something that many people could do.
Benim Avrupalı Kentim'den bugünlük bu kadar. Farklı şehirlerde, farklı projelerle yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.